Selamlar arkadaşlar. Bugün Dilara ofise geçti. Ofiste çalışıyor. Ben de biraz İsveççe çalıştım sabahleyin. Biraz da şimdi sizlere bir birey olarak, yani Enis Kuşgöz olarak, Dilara'nın eşi ya da ailenin bir ferdi olmadan bireysel olarak kendi yaşantımla ilgili çevremin, arkadaşlarımın <clears throat> bana yönelttiği soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Bu sorular aynı zamanda buraya gelmek isteyen insanlara da neden böyle bir tercih yapabilecekleriyle alakalı bir aslında öz eleştiri olabilir. Benim için öz eleştiri. Benim hayatımın hikayesi. Şimdi arkadaşlar ben spor eğitmeniyim. 7 yaşımda sporla tanıştım ve çok mutlu etti beni. Çok sevdim. Hobi olarak yapıyordum. Özel okulda, bir kolejde matematik ve fizikte iyi olmama rağmen, Yıldız Teknik Elektriği kazanmama rağmen oyunculuk yaptığım, sporculuk yaptığım, lisanslı olarak müsabakalara katıldığım, dereceler ve başarılar elde ettiğim ülkede milli formayı başka mercilerde dalgalandırma uğruna zevk aldığım spor branşını tercih ettim. Tenis antrenörlüğünü tercih ettim eğitim hayatımda. Gelecek hayatımda beni meslek olarak ileriye taşıyacak meslek olarak elektriği görmedim. Yıldız Teknik Elektriği kazandım. Kazanmış olmama rağmen kayıtların bitmesinden sonra spor akademisinin sınavları başlar. Kendi sınavları başlar her spor akademisinin. Ona kendimi hazırladım ve üniversiteye birincilikle girdim. Demek ki istediğim, zevk aldığım, keyif aldığım bir mesleği yapma fırsatını eğitim hayatımda eğitimini en iyi şekilde bilimsel olarak görerek devam etme fırsatını elde etmiş birisi, bir şanslı olan birisi olarak addediyorum kendimi. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben <clears throat> hayatımda hep bu kararlarım ve bu kararlarını ki bireysel olarak kararlarım ve bunun sonuçlarıyla karşılaşarak hani üzüntü çekmeyen ya da bunu ben tercih ettim diyen birisi olarak çok mutlu olduğumu söyleyebilirim spor eğitimi aldığım ve bu mesleği yaptığım, başka insanlara yardım ettiğim için.
Fakat ülkemde karşılaştığım bu birçok biraz sonra sayacağım durumlardan sonra küskünlükler tabii ki başladı. Spor partnerlik yaptığım yerde akademiyi kazandıktan sonra spor eğitmenliği yapmaya devam ederken hem sporculuk kariyerim hem de eğitmenlik kariyerimin bir yerde başladığı noktada benden daha üst antrenörümün "Aa, sen spor akademisi kazandın, hadi sana güle güle" ile başlayan bir aslında kırgınlık öyküsü bu. Bir baktım ki meğerse öyle bir eğitim almamış arkadaşımız. Aldığını söylüyordu halbuki. Ve beni ayırdılar bir. Ondan sonra akademiye girdim. Akademide asistanlık yapma fırsatı buldum. Asistanlık yaparken kadronun çıkmayacağını, öğretim görevlisi olamayacağımı ve bunun içinde ya soyadımın çok daha yoğun ya da ailemin çok daha güçlü ya da politik temelleri olan bir yapıya, o yapının olması gerektiğini gördüğüm için, bir kadro açılmadığı için, orada geleceğimi görmediğim için üniversitede eğitmenlik ve asistanlık ve öğretmenlik kariyerimin orada devam etmeyeceğini görerek bireysel dersler ve kulüplerdeki eğitmenliklere devam ettim. Dolayısıyla burada yine bir kırgınlık, bir başka kırgınlık. Sonra bir başka ortağımızla spor kulübü açtık bir sitenin içerisinde. Baktılar ki biz bu işi yaptık, çok da kişi geliyor. Gelir de olacak bu işten. Halbuki sözleşmemiz olmasına rağmen, sözleşmeye rağmen orada elimizden aldılar. Güvensizlik başladı. Yani insanların sözlerine, bu emeğin karşılığında sözlere güvensizlik başladı. Derken ne oldu bakayım? Bu arada işte kişisel olarak tabii araç alıyorsunuz, araba satıyorsunuz ya da bir şeyler yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki insanlar yalan söylüyor. Yani insanlara güveniniz azalıyor. İnsanların söylediklerine karşı teyitler almak zorunda kalıyorsunuz. Garantiye almaya çalışıyorsunuz kendinizi. Bu da insanı bir şekilde yoruyor. Bir spor kulübü açtım. Yani işletmeyi devraldım. Para vererek işletmeyi devraldım ve işletmeyi çok büyüttüm. Üyelerimizi çok büyüttüm. Çünkü ben yaptığım işi severek yaptığım için, en iyisini yapmaya çalıştığım için çok büyüdü iş. Hiçbir zaman para kazanmak benim için birinci sırada olmadı. İşi en iyisini yapmak benim için birinci sırada oldu. Ne iş yapıyorsam en iyisini yapmaya çalıştığım için büyüdü iş. Gerçekten insanlar çok daha fazla ilgi gösterdi ve bulunduğum alanın, tenis kulübün ya buraya çok kişi gelip gidiyor diye Bir takım insanlar o yerin güzelliğini, doğasını ve çok fazla bilinir olmasını faydalanmak istediler. Elimizden almak istediler. 1,5 yıl uğraştık. Sonra elimizden aldılar. Bu süreç içerisinde belediye ile dirsek teması içerisinde oldum. Sporcu yetiştireyim, verdiğim emeğin, bilginin karşılığında, bilimsel verileri karşılığında uyuşturucuya karışmış ya da bağımlısı olmuş ortaokul öğrencilerinden daha çok bulunduğum mevkide olmasın, bunlar spora kanalize olsun diye ücretsiz eğitim vereyim dedim. Ama bu yersiz bulundu, gereksiz bulundu. Sen devletten daha mı güçlüsün filan gibi şeylerle bu projeler böyle hasır altı edildi. Ve burada böyle ayrıca kırgınlıklar oldu. Derken kulüp elimizden alındı. O zaman da dedik ki hadi biz bireysel eğitmenliğe devam edelim. İnsanları bireysel olarak, parası olan insanlara sporu daha sağlıklı yapabilecekleri ve ilerlemelerini sağlayabilecekleri bir şey yapalım dedik. Arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuzla bir spor salonları vardı. Orada birlikte ekip olarak çalışmaya başladık. Bir hafta sonra neden olduğunu bilmeden işten ayrıldım. Halbuki kardeşi bilmem nesi olarak görüyorlardı bizi. Sebebini bir türlü anlayamadık. Paramı da alamadım bir kısmını. Malzemeleri elimde tutarak oradan çıkmak zorunda kaldım. Bir başka kırgınlık, bir başka üzüntü. Meğerse sigortamız yatırılmamış, bilmem ne olmamış filan filan feşmekan. Böyle şeyler oldu. Bu arada tabii çok değerli insanlarla, çok değerli şirketlerle, firmalarla tabii birlikte çalışmaya başladık. Global ve uluslararası firmalarla çalışmak ve orada çalışan insanlarla çalışmak gerçekten insanın vizyonunu geliştiren bir unsur. Herkesin, her toplumun böyle olmadığını görmek mutluluk verici. Yaptığınız işin maddi değerinin haricinde emeğinizin saygısı ve karşılığını saygı olarak almak çok hoşnutluk verici bir durum. Bu insanlar yurt dışı görmüş ya da yurt dışında yaşayan, ekspat olarak burada çalışan insanlar olduğu için bu sefer vizyonunuzu yurt dışına çeviriyorsunuz. Yurt dışında yaptığım eğitimler ve bilgilendirme çalışmaları, kendi açımdan gelişim çalışmaları sonucunda Türkiye'de dedim ki ya yurt dışında da bir sürü yarış koşuyorum. Triatlon anlamında da bir şey yapayım. Tenis anlamında bir şeyler yapmaya çalıştık. Engellendik ya da herkes her köşeyi birisi kapmış, oraya yer bulamadık diye. Oradaki kırgınlığımızı triatlon camiasında dedim ki 99'dan beri, 96'dan beri triatlon yapıyorum. Bir desteğim, bir katkım olsun bu camiaya. Ben yurt dışında yarışıyorum. Milli formayı da oralarda taşıyoruz ama Türk bayrağını dalgalandırmak yetmez. Bu yarışlar Türkiye'de çok daha güzel lokasyonlarda, müthiş doğası ve tarihiyle birleştirirsek müthiş organizasyonlar yaparız. Yurt dışından 3-4 bin kişi gelir. Hem de spor turizmini gerçekleştiririz. Bir sürü dolar getiririz ülkeye. Bir sürü tanıtımını yaparız. Faydamız olur. Para da kazanırız tabii ki ama işin en iyisini yapmaya çalışırız. Neden Türkiye'yi tanıtmayalım diye girişimlerimi gerçekleştirdim. 2 yıl sonra gerçekten kabul ettirdim. Mücadele ettik ve ondan sonra bu organizasyonları yaptık. Türkiye'de bisiklet yarışı uzun 6000 kilometrelik bisiklet yarışları, ultramaratonlar, Ironman'ler yapılmaz, bir Türk firması bu işi yapamaz denilen düzeylerde uluslararası ve hem national hem international yarışlar düzenledik. Çok da başarılı oldu. İkinci senemizden sonra da dediler ki ya üçüncü seneyi siz yapmayın, biz bunu başkasına verelim dediler. Ha, hiç de bize söylemediler. Aldılar başkalarına verdiler. Dolayısıyla yaptığınız oradaki sermaye yatırımları, yarışın organizasyonu için gerekli olan mali birikimler, çadırlar, tenteler, onlar bunlar bir sürü malzeme, dünya kadar harcanan emek, para, tecrübe, çöpe gitmesi ve bir başka birisine verilmesi, destek olarak yanına bile yanaşamamanız, maddi değil, destek olarak, bilgi, tecrübe olarak hadi bunu bakın ben daha önceki senelerde böyle yaptım, bunu yine böyle yapalım gibi durumlara bile girememeniz sizi sürekli karşılıklı kırgınlıklara sebep oluyor. Yaptığınız iş hayatınızda böyle. Peki sosyal hayatınızda ya arkadaşlar bir sözleşme yapıyorsunuz, bir araç alıyorsunuz, birisine kiralıyorsunuz, sözleşme yapıyorsunuz, senet imzalıyorsunuz, adam parayı vermiyor, peşinde koşturuyorsunuz. Siz polis gibi, siz yargı mensubu gibi mücadele edip peşinden kovalıyorsunuz. Adam sözleşmeye uymuyor. Birisiyle diyorsunuz ki hadi biz bu işi yapalım, şöyle şöyle yapalım. Aynı vizyondasınız, aynı kafadasınız. Giriyorsunuz işe, adam sizi kandırıyor, paranızı alıyor. Bir şeyle ilgili ürün geliştiriyorsunuz. O ürünün daha iyi nasıl olabileceğiyle ilgili kafa patlatıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Adam sizde çalışmıyor, sonra kendisi yapıyor. <laughs> Şimdi bunların hepsiyle karşılaştığım için bu cümlelerimin hepsiyle daha da fazlasını bireysel olarak, Enis Kuşgöz olarak, Dilara da birçoğuna şahit olarak, çevremdeki insanlar da bu işe şahit olarak karşılaştığımız için artık diyorsunuz ki ya ben eğitimim, emeğim, bugüne kadar olan tecrübem, vizyonum, misyonum, Bu kadar isteğim para kazanma değil arkadaşlar. Gerçekten para değil. Bunun bir değeri olması lazım. Şunu da söyleyeyim. Unuttum. Bu benim diyelim ki Türkiye'de 100 kişi var benim eğitimimi almış kendi branşımda. Ben bir yerde eğitim veriyorum, ders veriyorum. 100 birime ders veriyorum. Yanda da 100 birime yine aynı fiyata bir başka birisi var ve aynı eğitim veriyor. Yani aynı eğitimi derken aynı kalitede tabii belki vermesine imkan yok. Ama o da orada, ben tenis hocasıyım, o da orada tenis hocası diyelim. Ve bunun hiçbir önemi yok. Bu eğitimi alan kişinin de eğitim seviyesi üniversite mezunu. Yani adam demiyor ki ya ben sağlığımı teslim ediyorum. Ben bir saatimi teslim ediyorum. Ben burada bir saatimi veriyorum. Bu işi beni sakatlamadan iyi bilen, bu işe gönül vermiş, bu işin bilmini, ilmini öğrenmiş kişiye teslim edeyim demiyor. Şimdi ben sıfat olarak aynı kefeye gelmekle ilgili bir sıkıntım yok. Herkes tenis hocası olsun, bu işe emek vermiş olsun, keyif almış olsun. İlla lisanslı olarak da eğitmenliğini almış olmasına da gerek yok ama karşınızdaki insanın bilgi ve emeğin ne kadar verildiği ile ilgili bilgi sahibi olabilecek bir üniversite mezunu birisinin bunu tartıyor olması lazım. Ya dişçiye gidiyorsunuz, onun belgesine bakmıyor musunuz arkadaşlar? Sağlığınızı, doktora gidiyorsunuz, hangi doktora gideceğinize bakmıyor musunuz? Yani tamam belki spor öylesine bir şey. Okey, anlayabiliyorum ama para veriyorsunuz. Bu paranın karşılığında size daha iyi bir hizmet verebilecek, daha verimli bir hizmet verebilecek birisiyle belki de oynamak istemiyorsunuzdur. Doğru ama bunun karşılığı olması gerekmiyor mu? Gibi konuları ben hayatım boyunca bugüne kadar yaşadığım için bu benim kendi doğduğum, ana dilimi olduğu, ailemin olduğu topraklardan 4000 kilometre, 5000 kilometre uzağa bir yere gidip oradaki topraklara, oradaki toprağa kök salmaya ve yeşertmeye, kendimi yeşertmeye çalışma çabam. Yani kendi topraklarımda yeşeremediğim, umut bulamadığım, gelecekle ilgili güven kaygım olduğu, yaptığım işlerden dolayı bir sonraki yapacağım işlerde de aynı şeyle karşılaşma ihtimalimin çoğaldığını görmem, kendi sorumluluklarım ve yaşımın ilerlemesinden sonra da kendi hayatımı güvencede hissetmemem, maddi olarak, manevi olarak, yaptığım işin değeri, saygısı olarak bunlardan dolayı 5000 kilometre uzakta, yeni topraklarda kök salmaya çalışan bir ağaç gibi yim bireysel olarak. Bu soru, yani neden arkadaşlar siz çocuklar için konuştunuz da kendiniz için niye konuşmuyorsun? Enis sen de bu kadar eğitim aldın. Arkadaş sen oraya pizza yapmaya mı gittin? İşte kurabiye yapmaya mı gittin? Sana bu kadar emek verdik diyen aileme de, beni yetiştiren eğitmenlerime de, beni bilimsel olarak destekleyen tüm üniversitedeki hocalarıma da ya da bugüne gelmemde yardımcı olan iş arkadaşlarım veya iş geliştirmemdeki yardımcı olan iş arkadaşlarım ve vizyon sahibi arkadaşlarıma da bir cevap olarak bunu çekiyorum. Bir birey olarak neden bir insan 4000-5000 kilometre uzakta kendi eğitim aldığı ve bunu tercihen yapmak istediği mesleğinin haricinde buralarda kök salmaya çalışıyor? Bu sebepten dolayı ben ülkemde spor sektöründe yapmaya çalıştığım eylemlerin ya da herhangi yapmaya çalıştığım eylemlerin güvensizliğinden ve gelecekle ilgili bu soyadımın güçlü olmadığı, 20 kardeş olmadığımdan dolayı ya da politik temellerimin olmadığından dolayı maruz kaldığım sürekli bu güvensizlik ve yapılardan kırgınlığımdan dolayı başka bir ülkeye gidip başka bir dil öğrenmeye çalışarak bu yaşımda burada bir mücadele tekrardan yapmaya bireysel olarak maruz kaldım demeyeyim, isteyerek, severek ve bilerek burada bir birey, bir insan olduğumun saygısını görerek gelecekle ilgili hiçbir kaygıya şu an ben saatlik ücretli çalışan birisi olarak gelecekle ilgili birey olarak hiçbir kaygımın olmadığı bir yerde yaşıyorum. Buna değer mi değer? Ben orada o kadar işler yapıyordum. Gelecekle ilgili kaygım vardı. Yaptığım işlerin büyüklüğü veya hizmetin büyüklüğünün haricinde her an kaygan zeminde olduğumu bilerek yaşamak beni mutsuz, kaygılı, endişeli, huzursuz ediyordu. Burada güven, huzur, mutluluk içerisindeyim. Bir çöpçü bile olsam burada gelecekle ilgili kaygımın olmadığını, huzurumun olduğunu söyleyebilirim. Çevremdeki eşime, dostuma, arkadaşıma buradan bu anlamda bir mesaj olsun. Birey olarak, aile olarak ve Dilara olarak zaten birçok şeyi anlatıyoruz. Bu da böyle benden bireysel arkadaşlarıma tek tek anlatmaktan artık <laughs> sıkıldığım için, çevreme tek tek anlatmaktan sıkıldığım için böyle bir 15-20 dakikalık bir video ile bunu anlatayım istedim.
Gelmek isteyen ya da buraya bu düşünceleri var olan insanlara da bir bireyin neden buraya gelmeye kafaya koyup bu mücadeleyi çekmek, mutluluk verdiğinin bir cevabı olsun. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bireysel olarak, Enis Kuşgöz olarak böyle. Tabii ki bir insanın eş, bir ailenin bir ferdi olarak da bir duruşu var. Bu duruşumdan hariç bu videoyu çektim. Enis Kuşgöz olarak neler yaşadım ve hissettim olarak çektim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa yine içtenlikle bu anlamda cevaplamaya hazırız. Sevgiler, saygılar.